Arkadaşlar hepinize merhaba. ÖSYM'nin daha önce benzerini sorduğu güzel bir soru çözeceğiz. Hadi başlayalım. Logaritmik sayılar verilmiş ve geometrik ortalaması verilmiş soruda diyor ki buna göre x değeri nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar geometrik ortalamada üç sayı varsa üçünü çarpıp küp kökünü alırız. dört sayı varsa dördünü çarpıp dördüncü dereceden kökünü almamız gerekir. Burada üç sayı olduğu için şöyle yazıyorum. Logaritma yirmi yedi tabanında x, logaritma üç tabanında bir bölü x ve logaritma seksen bir tabanında x'i çarpıp küp kökünü alıyorum arkadaşlar. Ve neye eşitmiş? Küp kök on sekiz bölü dörde. Her iki tarafta küp kökler olduğu için kurtarmak için arkadaşlar her iki tarafın küpünü alalım ve ifadeyi düzenleyelim. Buradan ne gelecek? Logaritma yirmi yedi tabanında x çarpı logaritma üç tabanında bir bölü x logaritma seksen bir tabanında x neye eşitmiş? on sekiz bölü dördün küpünden arkadaşlar altmış dört gelecek. Şurayı da ikiye böldüm. dokuz geldi ve otuz iki geldi. Yani dokuz bölü otuz iki oldu. Şu ifadeyi düzenleyelim arkadaşlar. Şimdi logaritma yirmi yedi tabanında x'i logaritma üç üzeri üç üzeri x'ten, yani tabanın üstü ters çevrilip başa çarpım olarak yazılabileceği için bir bölü üç çarpı logaritma üç tabanında x olarak yazdım. Logaritma üç tabanında bir bölü x'i de x üzeri eksi birden eksi biri çarpım olarak başa gönderdim arkadaşlar. Logaritma üç tabanında x olarak yazdım. Logaritma seksen bir tabanında x'i de logaritma üç üzeri dört üzeri x'ten, yani bir bölü dört çarpı logaritma üç tabanında x olarak yazdım. Neye eşitmiş arkadaşlar? dokuz bölü otuz ikiye. Şimdi şurayı bir düzenleyelim. Ee, ne gelecek? Bakın eksi bir bölü on iki çarpı, bakın burada üç tane logaritma üç tabanında x'in ifade var. Yani bunu daha kolay anlaşılması için şöyle yazıyorum. Logaritma üç tabanında x'in küpü neye eşit? dokuz bölü otuz ikiye. Her iki tarafta e, sadeleştirmeler var. dörde böldüm arkadaşlar. sekiz geldi. dörde böldüm. üç geldi. Logaritma üç tabanında x'in küpünü neye eşit bulduk arkadaşlar? İçler dışlar yaparsak eksi yirmi yedi bölü sekize eşit bulduk. Buradan logaritma üç tabanında x'i çekersek ne gelecek? Eksi üç bölü iki. Bize x'i soruyordu. O halde x'i yalnız bırakalım. Yani tabandaki sayıyı karşıya gönderelim. X eşittir üç, üç tabanında eksi üç bölü iki. Buradan da x'i çekersek arkadaşlar, düzenlersek bir bölü kök yirmi yedi cevabına ulaşmış oluruz. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar.